yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz. Geldi yirmi üç Nisan, sesleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan!
Duymayan kalmasın. Atatürk'ü sevgiyle, saygıyla anıyoruz.
Duymayan kalmasın. Atatürk'ü sevgi ile, saygı ile anıyoruz. Bay bay.
Büyük dünyaya gelmeden halk yere düşman almış. Atatürk düşmanlar yurdumuzdan kalmış. yirmi üç Nisan günü devlet kuruldu diye büyük bayram verdi.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları.
Çocuklar hediye. Gelin el ellerim Kutlayalım bayramı.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları.
Yarın hep el ele biz atalım vatanı. yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan gelince dolar içim neşeyle, elimizde bayraklar koşarız geleceğe. Bugün benim bayramım, donasın sokaklarım. Şimdi ve gelecekte Atatürk'e bağlıyım.
Duymayan kalmasın. Atatürk'ü sevgi ile, saygı ile anıyoruz.
Mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan.
Hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları,
Saygıyla
Çiğde çocuklarıyız, sönmeyen
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
Duymayan kalmasın. Atatürk'ü sevgiyle, saygıyla anıyoruz.
yirmi üç Nisan bugün ne mutlu bize. Haydi hep gülsene de müjde dağ denize. Geldi yirmi üç Nisan. Sokaklar dolu bayrak, yollara kurulmuş tak. Şöyle bir etrafa bak, geldi yirmi üç Nisan. Atatürk'ü duymayan kalmasın. Atatürk'ü sevgi ile, saygı ile anıyoruz.
Bir resim yap çocuğum, kilim dokur gibi. Motif motif dağ Çiçek çiçek, ilmik ilmik. Atkısı özgürlük, çözgüsü uygarlık olsun. Bir resim yap çocuğum, bakmaya doyamadın. Bir resim, bir resim yap çocuğum. Bir resim. Adı Mustafa Kemal olsun.
yirmi üç Nisan bir dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı. Duymayan kalmasın. Atatürk'ü sevgiyle, saygıyla anıyoruz. Bay bay.
yirmi üç Nisan. Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü,
Aydınlatırız
neşelerin düğünü.
Bir güneş gibi
Güzel yirmi üç Nisan, inanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan.
Sevgi, saygı, umut dolu.